İnternete dün yüzde altmış yedi bir zam geldi. B T K da bu durumu onayladı. Ev internetinize yüzde altmış yedi bir zam yansıtılacak ve taahhütünüz olduğu halde bu durum gerçekleştirilecek. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu hiç güzel değerlendirmiyorum çünkü sürekli her şeye zam geliyor. E, zam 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 ne zamana kadar yani bu hayat bu şekilde ilerlemez ki.
Şu anda kullanıyoruz. Ama o zaman daha az kullanacağız demektir.
Vallahi internete zam gelmesi normal artık, her şeye zam geliyor yani şaşırmıyoruz artık yeni gelen hiçbir zamma tepkisiz kalıyor insanlar artık yani. Ne olacak bilmiyorum artık, seçime doğru insanlar kararlarını buna göre alacak herhalde.
Şimdi zamlara alıştık biz. Ne gelirse gelsin bu saatten sonra yani yola devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok yani.
Yemek değil, içmek değil. Hani uzaydan, uydudan gelen bir teknoloji sonuçta bildiğim kadarıyla. Çok bir bilgim yok. Hani havadan e, internet biliyorsunuz öyle kablolarla geçen bir şey. Çok masraf olmaması lazım. Yani asgari ücrete yapılan zamdan, maaşlardan yapıldıysa bence bu kadara gerek yok. Daha az zam yapılabilirdi. Bence yarıya indirilsin, öyle devam etsin. Her şey zam geldi çünkü.
Vallahi kardeşim ya, her şeyde bir, yani bu bu olan sorunlar şimdi bizde değil ki. Bütün küresel yani dünyada var. Değil mi? Ya bunlar düzelecek inşallah ya. Ümidimiz var, umudumuz var.
Herhangi bir değerlendiremiyorum çünkü abla e, yani her gün her şey aynı şey. Değişen hiçbir şey olmuyor. Yani ne kadar konuşsak da ne kadar söylesek de gözümüzü açıp kapatıyoruz. Yine zam geliyor. Yine her zamanki gibi farklı şeyler oluyor.
Çok memnunuz. Alışkanlık zaten. Her gün geliyor zaten. Artık insanlar alıştı buna. Her gün zam, her gün zam, her gün zam. Neye göre zam? Kime göre zam? Niçin yapılıyor? Kimse bilmiyor ki yani. Hiç kimsenin bir tepkisi yok ortada. Eğerse bir hak e, hak olmuş olsa biz diyoruz yani biriz, iriz, diriz yani. Eğerse hak buna tepki gösterirse illaki bir yerde duracak yani. Ama demek ki herkes memnundur. Herkes yani keyfi yerinde. Kimse de çıt yok yani. O yüzden ben de ne diyeceğim? Çok iyi. İnşallah yüzde altmış değil yüzde doksan zam olacak yani. Herkes ayaklarını ve de bacaklarını yer yani.
Ya ben kötü de değerlendiririm. Daha geçen faturalı hattan normal hatta geçiş yaptığımda bile yani normal faturamı aşım ücreti olması iki yüz lira olmasına rağmen üç yüz lira dört yüz lira fatura kilitliyorlar. Yani neden e, artı devlet tarafından ek bir ücret alınması için e, milletten, e, halktan, toplumdan para koparmaya çalışıyorlar açıkçası. E, hiç olumlu bakmıyorum aslında. Hiç güzel Değerlendirmiyorum bu durumu.
Vallahi artık zam gelmeyen bir şey kalmadı. İnternet yani yüzde altmış yedi çok abartılı bir şey. Ee, devlet bazı şeylerde hani fahiş fiyat diyor ya. B T K'nın bunu onaylaması bence e, çok yanlış bir şey. Neye göre yüzde altmış yedi? Yani hizmet kalitesi mi arttı? Zaten bu internet firmalar bizi sömürüyor. Ödediğimiz e, değerin karşısında interneti alamıyoruz. Faturalar zaten yüksek. Bir de yüzde altmış artması bence abartılı fahiş fiyat. Bence bu konuyu irdelemeler lazım. Zaten her şeye fahiş fiyat diyoruz ya. Devlet kendi eliyle yaptığı zaman özel sektöre ne diyeceğiz? Zaten istedikleri de bu özel sektörün. Devlet buna ön ayak olmaması lazım. Onaylamaması lazım bunu.